Ozempic veya Wegovy ticari isimleriyle bilinen semaglutide enjeksiyonuna dönelim. Semaglutide ile 60 hafta bandına baktığımız zaman %16'lık bir kilo kaybı görüyoruz. Yani 100 kilo bir kişi 60 haftalık bir sürede ortalama olarak 84 kiloya gelebiliyor. Bu da oldukça tatmin edici bir rakamdır. Mounjaro ve Zepbound ticari isimleriyle bilinen Tirzepatide adlı enjeksiyona baktığımız zaman 60 hafta gibi bir sürede kişinin vücut ağırlığının %22'sini verdirebildiğini görüyoruz. Bu durumda aynı 100 kişi kilodaki kişiyi ele alalım. Bu kişi aynı zaman zarfında 78 kiloya kadar gerileyebilmektedir. Yani aslında seçim semaglutide ve tirzepatide arasında bir seçimdir. Liraglutide